Merhaba arkadaşlar, m a t zamansız oyuncu kanalına hoş geldiniz. Laundry Store Simulator yani çamaşırhane işlettiğimiz simülasyon oyununa kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şöyle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çamaşırhane derecesi dördüncü seviyenin mücadelesinin e, tamamını bitirdim ve yeni gelen güncellemeyle beraber oyuna beşinci seviye eklenmiş oldu. beşinci seviyede de şöyle ekstra güncellemeler geldi. Hemen size okuyayım. Maksimum çamaşırhane seviyesi beşe yükseldi. Yeni özellik otomat. Bekleyen müşteri içecek sat ve karını arttır. Bakso arabanız için yeni çalışan. Zeminlerinizi temizleyecek yeni çalışan. Yeni mağaza, boya dükkanı, zemin ve dükkanınızı boyamak için boya kutuları satın alın. Çamaşırhane tabelası artık özelleştirebilir. Aydınlatmayı kontrol etmek için ışık anahtarı eklendi. Diğer bir güncelleme geldi. Ondan sonra seviye altı ve seviye yedi güncellemeleri de yakında gelecek. Çünkü çok hızlı bir güncelleme yapıyorlar. Ben de onların yapmış olduğu güncellemeyi olabildiğince e, hızlı cevap vermeye çalışıyorum. Şimdi anahtar güncellemesi burada arkadaşlar. Gördüğünüz gibi her yer aydınlanıyor burayı açtıktan sonra. Ondan sonra buradan faturalarımızı ödeyelim. Çalışan personel kısmında da gördüğünüz gibi burada boksa müşterisine hizmet et, temizlik, çamaşırhane teslimatçısı, çamaşır teslimatçısı pardon. Şimdi bunu açabilmek için çamaşır teslimatını aç diye bir görevimiz var. Şimdi hemen buradan bizim ana görevimizi yapalım. Ana görevimizi hemen yapmadan önce şuradan artan kıyafet. Bazı müşteri kıyafetlerini makinenin içinde unutabilir. Onu çıkarttığınızda emin olun, yoksa diğer müşteri makineyi kullanamaz. Bu kıyafetleri biraz ekstra nakit için satabilirsiniz demiş. Şuradan evet, tam karşımızda gördüğümüz kıyafet dükkanına gidip satabiliyoruz. Yaramaz müşteri. Bazen yaramaz müşteri bilgisayarınıza uygunsuz şeyler için kullanır. Onlardan kurtulmak için onu anahtarınıza vurun. Zaten bunu biliyorduk. Böyle bir şey yapıyorduk. Zorluklar kısmına öğreticiye tıklıyoruz. Çamaşır teslimatı. Buradan izledik. B'ye tıkladık. Plandan. Buradan özelliklerden çamaşır teslimatı. Müşterinin çamaşırını doğrudan evlerine teslim et. yedi yüz iki dolar açılmış. Bende bin dört yüz dolar var. yedi yüz iki dolara bunu açtım. Ve çamaşır teslimatçımız gelmiş bulunmakta. Çamaşırhaneyi aç ve müşteriden gelen çağrıyı kabul et demiş. Şimdi çamaşır ekspresi diye bir e, ekstra bir link daha geldi. Kilometre başına dört dolar oluyor. iki tane çamaşır teslim ediyor ve beş kilometre hızla demiş. Gittikçe güncelledikçe açılıyor ve güncellemeye bakın. bin yüz otuz dolar. Uuu, baya baya pahalı. Personel. Buna baktık.
yirmi beş çamaşır teslimatı tamamla diyor. üç bin iki yüz on. Vay vay vay. Şuradan hemen telefonumuza bir cevap verelim. Söyleyeceğim, ne istiyorsun? Merhaba, çamaşırlarımı beş kilometre uzaklıkta iki sepet için teslim etmemde bana yardımcı olabilir misin? Tabii ki. Tamam, uygulamada fiyatın dokuz dolar ve teslimat ücretinin de yirmi dolar olacağını gördüm. Doğru mu? Evet doğru. Tamam, lütfen siyah çitli ve kedi olan ev adresine teslim edin. Bir müşteri teslimat için aradığında adres teslimatlarını dikkatlice okuduğundan emin ol. Çamaşır Express uygulaması üzerinden teslimat ilerlemeni kontrol edebilirsin demiş. Tamam, hadi bakalım git. O otomatikman gidiyor zaten. Temizlik diyelim. Çamaşırhane seviyesi beşe ulaştığımız zaman ve paspası maksimum seviye yükselttiğimiz zaman. Aba, böyle hemen bir anda alamıyoruz yani. Ne kadar güzel. Müşteri tişört bekliyormuş. Zaman zaman teslimatçı adresinin yol tarifini sorabilir. Doğru cevapladığına emin ol, yoksa teslimat gecikebilir. Hmm. Tamam, ilk önce şuraya bakalım. WhatsApp'tan teslimatçı. Şu B. B'ye git. Ha, burada da biz de tarif ediyoruz. altı, yedi, sekiz, dokuz. Aldı geliyor. Hadi bakalım. Güzel. Şimdi telefonda kullanıyoruz artık. Bunu şuradan bir çıkalım. Aldık. Sen değilsen. Heh. Bunları da bir hallediver. Bu arada e, bazı şeyleri güncelledim. Ütü masasını biraz seviye bastım. Ondan sonra e, ütüleyen arkadaşa hız olarak biraz seviye bastım. Temizlik için e, deterjan, yumuşatıcı ve kirli masaya biraz seviye bastım. Ondan sonra çamaşır rafına, ütü masasına ve katlama masasına biraz seviye bastım. Onun haricinde Elena yüzde altmışa çıkarttım hızını. Ondan sonra e, yıkama ve kurutmanın hızını bir tık daha yükselttim. Level dörde çıkarttım. Raflardan bir tanesini daha açtım. Son bir rafımız kaldı. Onu da açtıktan sonra açabileceğimiz herhangi bir raf kalmıyor. Benim ürünlerim burada. Tamam. Ve bunları verelim teslimatçıya. Hadi bakayım git. Tişörtçüyü unuttuk. Ama yine bin dolara yakın bir paramız var. Otomatlardan çok iyi kazanıyoruz. Ve gördüğünüz gibi bir tane çarşaf yıkama makinesi, iki tane yeni otomat, şey, iki tane kurutma makinesi aldım. İki tane büyük yeni çamaşır makinesi aldım.
Ve beş tane de bu da jetonlu çamaşır makinesinden aldım. Buradan da çok iyi para kazanıyoruz. Bu çamaşır makinelerinden nereden baksanız e, her gün yüz elli dolar civarında bir para geliyor. Çamaşır teslimatları başka bir gelir elde etme yoludur. Çamaşır Ekspres uygulaması üzerinden teslimat hızı yükseltebilirsin demiş. Yükseltebilirim de çok para istiyorsun abi. Ödülünüzü zorluklar uygulamasını tam alalım. Şuradan ödülümüzü alalım. dört yüz dolar çok iyi bir şey. Çok çok iyi oldu. Onda da iki tane daha minimart müşterisi bakmam gerekiyor. Ondan sonra bunun da artık görevleri bitmiş oluyor. O da anca yarın da biter. Ama işte dediğim gibi on tane çamaşır siparişi teslim edin görevi var. O biraz uzayacak. Böyle günde sadece birer tane yaparsam on gün benim sadece çamaşır teslimatı yapmam gerekiyor. Ben bunun bu kadar uzun olacağını tahmin etmiyordum. Ne kadar hızlı ütülüyor ona bakacağım. Onu merak ediyorum. Eğer o yetişirse bir tane daha eleman alırım. üç yüz yirmi dolara bir eleman daha alıyorum. Artık yavaş yavaş personellerin güncellemelerini yapmak gerekiyor. Fark ediyor mu peki? Ona bak, merak ettim. Yok, fark etmiyor. Paramız orada. Şuradan son rafımızı da açalım. Artık bizim raf diye bir derdimiz kalmasın. Bütün raflarımız açık olsun. Rahat rahat ürünlerimizi dizelim. Bu saatten sonra şu eşyalarımızı, araçlarımızı yükseltelim. Mesela en ucuzundan başlayalım birer kısım daha yükseltmeye. Aynen. Anahtarı da bir tık yükseltelim. Tamam. Gerisi kalsın şimdilik. Çamaşırhanenin dördüncü devredeki mücadelesini bizden istenen bütün görevlerini tamamladık. Her şey bitti. on tane çamaşır sipariş edin görevi zaten çok uzun sürdü. Yani şöyle söyleyeyim size. yedi bölüm, yedi gün falan sürdü. yedi günde bayağı uzun bir süreydi tabii. Orayı size göstermeyeceğim çünkü bayağı bir meşakkatli bölümdü. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Buradan zorluklar kısmından seviye zorluğunda ödülü talep edip artık beşinci seviyeye getirmiş bulunmaktayız çamaşırhanemize. Otomat demiş. Şimdi hemen e, buradan otomatımızı sipariş edelim. Paramız da varken buradan. Şimdi buradan mı yapıyoruz o işi acaba? Üst oda, alt oda, hayır. Soda otomatı. Aynen. Bekleyen müşteriye gaz içecek satış yap demiş. sekiz yüz yetmiş dokuz dolara mineralli su otomatı varmış bir tane de. Ee, ben soda otomatını açayım.
Tamam. Soda otomatımızı açtık. Sonra otomat makinesi uygulamasına otomat makinesi uygulaması mı geldi? Aynen, otomat makinesi uygulaması gelmiş. Tamam. Şundan iki tane ver. Bundan iki tane ver. Bundan iki tane ver. Bundan iki tane ver. Hop. Otomat. Yuva. Ha, yuvalar için de para ödememiz gerekiyormuş. O zaman bir yuvayı da açalım buradan en azından. Ondan sonrasına ondan sonra bakarız. Abo! Lan şerefsiz ya. Sigara dumanı boğdu bizi, iyi mi? Pislik seni. Otomat makinesi yeniden stoklamak için imleci otomat makinesini ayarlayın ve sol tıklamaya basın demiş. Tamamdır. Hallederiz. Şimdi halledeceğiz hepsini. Hmm, hala sodamız kalıyormuş. Bunu fiyatlandırması otomatik. Ha, fiyat değiştir. Buradan değiştiriyormuşuz. Piyasa fiyatı üç buçuk. Sen şunu dört. Tamam lan. üç nokta elli yap. Tamam, üç nokta elliye sat. Ben fazla söylemişim. Tamamdır. Buna koyamıyoruz galiba. Ürünü seç. iki, dört. dört desen olmaz. üç de. Tamam, üç diyelim. Hadi bakalım. Bir dolar da oradan gelsin. Gel buraya gel. Gel buraya. Şerefsiz seni, gel buraya. Git lan. Artist, bir de seninle uğraşıyoruz. Coin al. Otomattan coin al. Tamam, onu da halledeceğim. Buradan alıyoruz. Aldık. Tamam. Ödülünüzü zorluklar uygulamasına talep edin diyor. Burada ne var? Yanlış olabilir tabii. Öğreticiden. Hemen buradan ödülümüzü alalım. beş yüz dolar. Gayet iyi oldu. Paspası maksimum, maksimum seviyeye getir demiş. Araçlardan paspası maksimum seviyeye getirelim. Yükseltme tamamlandı. Bir yükseltme sonra paspas tam seviye oluşuyor mu acaba? Ulaşmadı. Ulaşmadı. Yapacak bir şey yok. O kadar da para veremem yani. Bayağı para verdim zaten. Onu biz kendimiz temizleyeceğiz artık. Bakalım doğru mu? Evet, doğru tahmin etmişiz. Yani güzel, aşağıda koyabiliyormuşuz. Tamam. En azından şunları elimden çıkartayım. Diğerleri orada kalsın. Üçüncü son seviye çıkarttığımız için artık bu sefer iki tane elemanımız olsa dahi gücü çok hızlı bir şekilde halledip Teslim ediyor. Sadece müşterinin gelmesini bekliyoruz artık. Bakın şuraya ta çat. Çat bitti. Çat çat. Hop. Bitti. Hop gönderdim. Bitti bu kadar. Yıkama ve kurutma elemanımız var. Onlar sayesinde çok daha hızlı bir işlem görüyoruz. Bir sonraki çamaşırhane derecesi için, görevi için bin puana ulaşmamız gerekiyor. Artık ona da ulaşırız. O kolay iş. Onu sadece günlerce işte bu çamaşırhanenin çalışması gerekiyor. O kadar. Başka yapacağımız herhangi bir şey yok. Bir sonraki seviyeye geldiğinde de en azından hazır oluruz. Görevlere gireriz direkt. O zamana kadar ben şu elimdeki araçların da seviyesini arttırırım. Ve temizliği de alırız. Temizlik de bizden çıkar böylece. Sadece diğer yan işlerle uğraşırız. Bakalım şuradan. Evet, bir tanesi hallolmuş. Sen bunu ütülemedin mi? Sen bunu niye ütülemedin? Sadece katlamışsın. Canım al bakayım. Hadi bakayım yürü. Bas. Tamam. Bir, iki. Bir tane daha ürünümüz kaldı. Bir tane daha getiriyor. Üç. Çok güzel. iki bin dolarımız oldu. Bakalım zorluklardan, öğreticilerden yapmamız gereken herhangi bir şey var mı? Yok. Görevlerden şu var. Şunu bir alalım şuradan. Bir tane tişört yazdır. Onu hallederiz. otuz dört minimat müşterisi hizmeti ver demiş. O bir tık zor olabilir ama dört günde halledilebilir. Oradan da ufak tefek paralarımız gelecek. Ama şimdilik artık beşinci seviyede bitirdiğimize göre altıncı seviye güncellemesi gereksiye kadar ben bu kadar. Umarım izledikleriniz hoşunuza gitmiştir. Masa Sonucu kanalına abone olmayı, beğenmeyi, yorum atmayı, paylaşmayı ve çan açmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.